Herkese merhaba arkadaşlar ben Sevim Bugün sizlerle Burki Toşko ile beraber Sınırsız görünmezlik ve hız hilesiyle insanları trolleyeceğiz Hoş geldin Burak Hoş bulduk yanımda bir kişi daha var bak Erenay var Şöyle arkadaşları bir açalım Görelim arkadaşlar da buradan da herkese selamlar Biz hemen oyunumuza geçelim Arkadaşlar video geçmeden önce sizlere daha önceden de reklamını yaptım ee, Bir siteyi tanıtmak istiyorum Bu site arkadaşlar daha önceden de reklamını yapmıştık hatırlıyorsanız ee, alan arkadaşlar gayet memnun kalmış. O yüzden bir kez daha tanıtmak istedim arkadaşlar. Burada detaylı olarak sizlere göstermem gereken bir şeyler var. Ee, gördüğünüz gibi burada bir tek Minecraft üzerine değil de neredeyse Steam oyunları, sosyal paketler ve ee, yani bir sürü oyun falan var arkadaşlar. Epic Games'ten bile bir şeyler alabiliyorsunuz. Ee, Steam linkini açıklama kısmına bırakıyorum. İsteyen arkadaşlar gidip uğrayabilir. Neyse pek uzatmadan videomuza geçelim. O zaman bir dakika bunu bonus. Oy! Rajon Rajon sen misin? Evet ikisini de düşürdün. <laughs> Oğlum çok iyiydi. Lan, evet arkadaşlar bugün Burak'la birlikte görünmez olup insanların içinden geçeceğiz ve ayrıca speed hack de olacağız arkadaşlar. O yüzden kanka ne istiyoruz biz insanlardan? Bakın şu an dünyanın en hızlı bridge'ini açtım. Şöyle bana bir blok at kalk. İnsanlardan şu an Like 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 evet. like like istiyorum <laughs> arkadaşlar hemen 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 seri bir şekilde bu videoya tam sabıra 3000 like atmayı unutmayın. Lan, şey. lan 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 ne yaptın ne yaptın? Çıkarttım bak bir anda yaptım <laughs> ha bak bir anda çıtayı çıkarttım. Arkadaşlar <laughs> yanımda şu anda Erenay var. <gülüyor> eğer <gülüyor> eğer şu anda bu videoya e, 2000 like ve 3000 like arası gelirse direkt yeni trollüsü gölü kanka ben aşırı hızlıyım bu arada. Oğlum sen sen ne yaptın? <laughs> devam devam, devam alın, devam. alın size bridge oğlum alın size bridge kanka görüşürüz Allah'a emanet. Devam lan. Devam devam, devam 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 diğer tarafa da devam bu arada. Tamam tam bir dakika blok alalım Tamam sen bir tane al kanka. Sana al hız... blokları da al ya al. At, at. blok at. dediğin köpeğin olsun oğlum. Kankacım böyle bir bridge varken blok aynen bize lazım. Gel kanka tık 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 şöyle bak. Koş, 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 koş. Çapraz oğlum bir şey diyeceğim. Erçin abi benden daha hızlı yapıyordu ya. Gerçi anama şu speed'i versek. Adam speedsiz bile hızlı yapıyor. Ne oluyor orada bir şeyler oluyor. Ayga çok hızlıyım ve hızımı kontrol edemiyorum bazen. Aa, Dur bakayım ne bizi, bizi, gördüler da mi? Bizi gördüler mi peki? Baskın yaptı oraya başkaları. Tamam kardeşim. Bence biz, ne biliyor musun? Biz Bunlar onlara... bu adayı kırarken biz de onları gidelim. Aynen öyle. Ah! Arkamdan tamam. vuruyorlar. Sen dur dur dur. Ben tamam. arkadan düşüyorum. Ah! Sen de düşürdüm. Clashlayamadım tamam. ben. Hiç sıkıntı değil. Ben halledeceğim onları. Sen hallettin kardeşim. Onları. Hallettin. Hadi bakalım. Merak etme. Merak etme. Merak etme. Aga speedon baya hızlıymış bu arada. Kendimi bazen kontrol edemiyorum. Şöyle şunları alalım. Sen öldün mü? Öldüğün zaman bir ses çıkar. Tamam mı? Garip bir ses çıkar. Bakalım. ki seni de oğlum saçmalama Helal. saçmalama Saçma bir kutudan çıkan saçma bir mefa kanka Ben de diğerlerine Ardın. gidiyorum şöyle tık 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 Arkadaşlar bakın böyle bir troll videosunun daha devamı için ve troll fikirlerinizi bize yorumlardan yazın ee, Yani dediğim gibi 3000 like bekliyorum sizden şunu da hemen tık diye içelim abi Tamam artık görünmez elimizdeki itemler gözüküyor bunları unutmamamız lazım kafamızın bir kenarına evet, kazanması lazım Evet evet o lazım. çok önemli Tamam o çok önemli kanka ben buradan buraya atlarım bu arada Bir dakika dur bakalım şöyle bu şurada şunu içelim Arkadaşlar adam Lan bizde adam bu... kalmamış. Lan var oğlum var çaktırma. Lan oğlum oyunlar biraz hızlı mı geçiyor ya? Oyunda hile falan mı var? Kanka anlamadım ki. Ah bir dakika dur. Şöyle. Bu adamlar baya sağlam bu arada kanki. İçindeyim sanki. Ben de birbirlerine koydum. gidiyorum o. Hop. Onu bir daha Tamam. Kırdım. O çok hızlı vuramıyor <laughs> tamam bu öldü. Diğer arkadaşa hemen tık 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 böyle uçalım abi. Hop.

Evet abi ikinci barda devam ediyoruz. Şimdi Burki ile arkadaşlar sonuncuya salacağız. Biz var falan oynamıyoruz arkadaşlar. İsteyenler saslardan falan kontrol edebilir değil mi kanka? İkimiz de bedwars oynamıyoruz yani. eğlencesinde Bu arada yaptığımı kosnokluk derler ha. Harbiden Bir... bu arada sen var ya adisin. <laughs> Bir şey daha lazım olacak kanka. Bir blok daha lazım olacak bana. Onu getirirsin sen. Ben gel iki dakika vereyim. Up, oğlum arkadaşlar çok hızlıyım. Yani kusura bakmayın. Bazen hani böyle düşme durumları falan olacak yani. Yani o da hızımızdan dolayı. Buraya... Şöyle alalım. Gel kanka bak bak bunlar çok bunlar çok iyi adamlar bu arada. Fark ettin mi evet, biraz? Evet bak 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 bak. bir bak. Derken düştü adamlar. Kanka Bizi kardeşim, hala görmedik. Eyvallah dediğimiz iki gün yaşamıyor. Uf uf. Dur şöyle acı çekdirek mi kırsak dedim ama oğlum ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Sen, ne oluyor lan? <laughs> Aa bize kırıldık. Direk Direkt pas. bize raşlamışlar ha. Direkt bize raşlamışlar. Tamam, Peki, takım arkadaşını da aldım. Biz bunları yanına bırakır mıyız adamları? Kardeşim biz kimin şeyini yarıya bırakmışız ki? Hadi bakalım. Smoking... Racon. <gülüyor Qurfî> şarkısı Racon. <Reraktion." gülüyor> <macere. gülüyor> <laughs> ne oldu? Bir dakika dur dur dur. Bu hayır. Düştü mü? Hayır. Aga be ulan güzel de aslında dur bakayım. <laughs> güzel de de dur. Oğlum bizi kıranlara Öldüm. biz affetmeyiz kardeşler. Nasıl lan? Sanırım kendim öldürdüm. Tamam daha iyi. Bir dakika kardeşim. Şöyle TNT'yi müsait bir yerde bıraktık. Kırdık. Kardeşim siz bura kesmeyecektiniz oğlum. Bak benim bir tane arkadaşım vardı tamam mı? <gülüyor> <gülüyor> bir tane yanımda yol ortam vardı Benim hile olduğumu bilen de beni sevmenin Sadece bir arkadaşım vardı bu arada Önceki hile videosunu arkadaşlar anlamamışsınız Bunları bize craftrise veriyor arkadaşlar yani biz Hile değiliz içerik üretmemiz için veriliyor Kanka çok fazla duyar yemişim İşte abi niye hileyle oynuyorsunuz bak kaç yaşında adamsın Falan filan arkadaşlar hile Kullanmıyoruz kullandırtmıyoruz yani bizi bilenler Tanır biz hani bir dakika dur Şu arkadaş sen şimdi takım arkadaşının intikamını Almaya mı geldin ama ne kadar hızlı olduğunu bilmiyorum mu? Adama kayıt yapıyoruz Leşmen kayıt mı? Şimdi arkadaşlar. Tık şunu da içelim. Oğlum kimse reaksiyon vermiyor. Niye kanka? O kadar uzun yaşamıyorlar ama kanka, değil mi? Adamların beyni durdu beyni. Bunu görünce direkt beyni durdu. Ne arka arkam bir kontrol etsene. Ben bridge'den kontrol edemiyorum şu an arkamı. Mesela önünden ha tamam. Ha tamam, ağaç varmış. Ya. Kardeşim önümüzde olan bizden korksun. Dur bakalım şuraya. Tık şunu kırdık. Aa kırılmıyormuş tamam. Ağaç bizden korkmasın. Geri kalan herkes korksun. <laughs> Şimdi bak, ben görünmezim ya. Bence ben bunu böyle kırarım ya. Hiç böyle TNT'mi buraya harcamayayım. Bu arada oyunu salacağım arkadaşlar son <laughs> kalanlara. Sana bir şey diyeyim mi? Spectator'da ben de seni göremiyorum. Yemin şu an et. gözüküyorsun. Evet, şu an gözüküyorsun. Yemin Sadece odurdum. elindekiler gözüküyor. Tamam, o zaman abi önemli olan buymuş. Ee, dediğim gibi arkadaşlar, troll videosu için like sayısını iyice bir artıralım Bir dakika, görünmezliğimiz bitti. Ben şöyle gidelim. Orada fight var abi. Aynen, et. aynen, aynen. Dur bakayım, dur. Erçen şen et, taktiği. Erçen şen taktiği. Son takımı salmam lazım, unutmamam lazım. Lütfen unutmayayım ya. Burada kaç kişiler? Oğlum burada. Ben buraya niye daldım? Aşiret ordusu. Dur bakayım. Güzel. Hız, ben... hızımı vur. kullanacağım. Tamam. Ona da vur oğlum. Bu. <laughs> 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 <Helal. gülüyor> Adamlar etrafında şey yapıyor. Daire çiziyor. Daire Yemin ederim, çiziyor. Yemin ederim tavaf ettim adamların etrafını. Umarım. Arkadaşlar umarım yani eğlencesini yapıyoruz. Yani bunları ciddiye almıyorsunuzdur. Umarım tas kasam falan yoktur yani. Dur bakayım şunları da hemen hızlı hızlı bir aşlayalım. Sonuncu arkadaşlara da oyunumuzu salalım zaten. 6 kilim var 3 yatak kırmışım. 6 tane son öldürme yapmışım. Ben bayağı bir kişiyi üzmüşüm. Aha bunlar mı creeperlar? Bir, bir tek bunu yatağı kaldı evet creeperlar bunlar. Bir dakika bende görünmezlik Allah. yokmuş. Ben buradan kaçarım ki hop. <gülüyor> <gülüyor> La adamların arasında drift yapıyor. Ooo kanka Ray. görünmezlik lazım bana troll. Görünmezliğimizi içtik. Hiç, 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 hiç. Dur bakalım. Şu an göremiyorlar değil mi beni kesinlikle? Aa evet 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 evet. Göremiyorlar. Dur Eline bakalım. Elinde bir şey olmadı sürece Oğlum ama bunlar zeki çocuklar bu arada. Bak bak yan evet, yana evet. geziyorlar. Dur bakayım Kim operasyon. Vera. El el <laughs> kaç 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 Hadi bir de kaçıyor kaçıyor kaçıyor. <laughs> <laughs> Ayak izini görüyor. Bunlar mı kaldı sonucu? Ben. Sonucu bunlar mı kaldı? Ha sonucu bunlar değil. Bir tane daha yatağa kırılmış adamlar var. tam bunu, bunu attım bunu attım. Dur bakayım. Diğerini at. Diğerini yumrukla. Allah ne ah. oluyor oh. lan? Aa diğerleri de geldi. Bir operasyon var bu gece. Allah. Dur bir dakika şuraya bir TNT koydum. Buradan bir çekildi. Oğlum baksmanı gibiyim. Bir oradayım bir buradayım. Evet evet. Bu mu kaldı sonucu? Kaldı. Tamam bunu kesiyorum. Bu buna, buna, da ölebilirim. Tamam ölüyorum. Saldım ya da keseyim mi? Tamam öldüm. Tamam sıkıntı yok. Cici hak edenler kazandı arkadaşlar. Yani amacımız kesinlikle insanları salmak değil. Bak dım falan diye adamsın sen. <gülüyor> <gülüyor> Bir şey anlat sorun yok. Ee, salalım sıkıntı yok arkadaşlar. Dediğim gibi bunlar bizim ilgilenmiyor. Zaten görüyorsunuz sezon kazanma 7 falan filan. Bunlar da video için yani. Ee, hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Troll videolarında ama için sizlerden bu videoyu 3000 like bekliyorum. Görüşmek üzere. Bye bye. 拜拜。Bye bye.